Şengül yengem dikmiş. Ben verdiydim tohumunu.
Bunu.
Hmm.
Şengül yenge ne diyorsun ya?
Aldım.
Böyle bir biber gördünüz mü? Sanki köye ilk defa gelmiş gibi davranıyorum da evet, köyde böyle şeyleri ilk defa görüyorum. Bamya ilk defa gördüm. Biber. Süs biber. Şuna bakalım. Dur, düzgün tutamadım ki. Heh, şöyle. Ne diyorsun anne bu bibere?
Şengül yengem fideledi onu. Bir kokan yapmış bana.
Ay maşallah. Görüyor musun? Bu hayatta hep hatıra bırakın arkadaşlar.
Yeni ilk defa aldım.
Ne yaparsanız yapın. O yaptırdı, bu yaptırdı dedirttirin kendinize.
Aha da bamya.
Maşallah Şengül yenge. Bu?
Bamya.
Ay maşallah. Bamyalar bu kadar işte. Topladığımız şey buydu. Allah kabul etsin.
Bereket versin.
Yapandan, yaptırandan, emeği geçenden, büyüklerimizden, küçüklerimizden.
Tekrardan nasip etsin. Cevizleri çek ya.
Burada cevizler de var tabii haliyle. <clears throat> Valla bunlar artık şey mi?
Olmuş cevizler.
Biz küçükken yerdik ya bu cevizlerden. Otururduk o.
Bundan kırak.
Bu tarla değildi galiba. Diğer taraftaki bir yerde vardı. Hep oturduk çocuklarla.
Bir tane daha var.
Rahmetli Ahmet dayım, Yakup, Sadık. Böyle oturduk bunun dibine. Kırardık. Yerdik. O zaman küçüktük tabii. Dert yok, tasa yok, sorumluluk yok.
Ya ben de büyük, büyük çocuk olayım dedim.
Ye, iç, gez.
Hiç açlık oluyor.
Şimdi yaş büyüdü. Bir sürü konular, konular. Anladınız. Yani o yüzden herkese sağlıklı günler diyelim, hayırlı günler diyelim. Anlattığım gibi köyün güzellikleri, bereketi bunlar. Ha, annem soydu bile. Ay maşallah.
Cevizden.
Cevizler.
Tabii dayın gelin ceviz bizim değil.
Evet. Oo. Dayım mayım işte ne fark eder. Allah sağlık versin.
Ne fark ediyor?
Babam orada suyu şey yapıyor bakın. Veriyor, hala sulamaya devam. Hayırlı günler herkese.